Nunu Bey... <clears throat> Ben sizi beklemiyordum.
Erdal meselesinin çözülmesi biraz vakit alacak. Bu sebeple birkaç hafta daha burada kalacaksın.
Bağışlayın ama kalamam. Zaman yok. Bir an önce annemi kurtarmak zorundayım.
Validenin emniyetli bir yerde olduğunu söylemiştin.
Amcam onun peşinde. Ya bulursa düşüncesi bile korkunç. Gitmeliyim. Eğer öleceksek de beraber öleceğiz.
İşvan'a fermanım gitti. Papa'ya da öyle. Artık kimse buna cüret edemez. Zira seni himayeme aldım. Teamüller icabı esirimsin.
Esir mi?
Gel.
Ayşe Sultan, ben nasıl diyeceğim bilemiyorum. Hünkârımız...
İncili Köşk'e gitti değil mi? O kadının yanına.
Sultanım boş yere üzmeyin kendinizi. Hem prenses yarın gidecekmiş zaten.
Hala prenses diyor. Defol git. Yıkıl karşımdan. Yıkıl!
Cüretimi bağışlayın. Fakat ben buraya sizden yardım istemeye geldim. Esiriniz olmaya değil.
Bunu daha evvel düşünecektim prenses. Madem buradasın, madem bana sığındın, ben ne diyorsam onu yapacaksın.
Peki ya şimdi ne olacak? Diğer kadınlarınız gibi hareminize mi alacaksınız beni? Cariyeniz mi olacağım?
Prenses Farya, bu bir devlet meselesi. Zinhar daha fazlası değil.
Siz ne yaptınız prenses? Karşınızda bir padişah var. Kaderimiz onun iki dudağının arasında.
Öyle kaba saba davranınca tutamadım kendimi.
Sultan Murat sizi kabul etti. Ağırladı, korudu. Yardım da edecek. Bence halimize şükretmeliyiz.
Ben bunların hepsi için ona minnettarım. Kendisine de söyledim. Ama ben buyum. Hiçbir şey söylemeden susup oturamam. Olduğundan farklı davranamam. O da öyle zaten.
İşte ben de bu yüzden korkuyorum zaten prenses.
Hayırlı sabahlar prenses.
Size de sultanım.
Neden toplandı eşyalar? Hünkâr abim size söylemedi mi?
Neyi?
Prenses Farya oğlumun aklını başından almış belli. Gece onun yanına gittiğine göre.
Vallahi hatunun gözü göz değil sultanım. Fena.
Validem.
Aslanım hoş geldin. Gel otur ana oğul sohbet edelim biraz.
İşlerim var, çıkacağım. Prenses Farya'nın vaziyeti hakkında konuşmaya geldim. Üsküdar'daki saraya göndermekten vazgeçtim. İncili Köşk'te kalacak.
Olacak şey mi bu? Sarayın kaideleri belli. Burada kalması zinhar münasip değil.
Münasip validem. Ben istersem münasip.
Hacı!
Çabuk o Farya denen hatunu getir buraya. Gel. Hünkâr oğlum geldi, konuştuk biraz. Anlaşılan kulağına bir şeyler fısıldamışsın ki burada kalacağını söyledi. Lakin bu mümkün değil. Sarayda kalmana müsaade etmem. Hareme girmez, söz konusu dahi olamaz.
Sultanım bağışlayın ama benim hiçbir şeyden haberim yok. Az önce Atike Sultanımız geldi ve burada kalacağımı söyledi. Sultan Murat öyle...
Derhal git toparlan. Üsküdar Sarayı'na gideceksin. En kısa zamanda da ülkene yollayacağım seni. Başımıza açtığın dertler kafi. Çekilebilirsin.
Hiçbir şey anlamadım. Hakaret edip kovdu beni. Beni bu sarayda istemiyormuş.
Sinan Paşa'ya haber ver.
Ayşe Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Prenses Farya Üsküdar Sarayı'na gitmek üzere yola çıkıyor. Elçilere haber verin. Gemiye varmadan o hatunu yakalasınlar.
Sultanım, bu çok tehlikeli. Hünkârımız öğrenirse hepimizin başı büyük belaya girer. Kösem Sultanımızın vaziyetten haberi var mı?
Elbette var Sinan Paşa. Valide Sultanımızın haberi olmadan böyle bir işe kalkışır mıyım?
Prenses, arabanız hazır.
Sultan Murat'la görüşmek istiyorum.
Hünkârımız saraydan ayrıldılar.
Bu işin içinde bir iş var madam. Önce Atike Sultan geliyor, burada kalacağımı söylüyor. Sonra saraydan kovuluyorum.
Sultanım, iyi mi ettik kötü mü ettik bilmem. Hünkârımız ne diyecekler bu işe?
Hünkâr oğlum benden haremi idare etmemi istedi. Ben de ediyorum hacı.
Merak etmeyin. Sultan Murat mutlaka gelecektir.
Hiç bilmiyorum. Belki de bir daha hiç göremeyeceğim onu.
Validem, Prenses Farya'yı Üsküdar Sarayı'na yollamışsınız. Lakin Hünkâr abim burada kalmasını istemişti.
Çık dışarı Atike. Ve bir daha sakın huzuruma destursuz gelme.
Papa Hazretleri sağ salim istiyor.
Bırak prenses! Kaç! Madam kaç! Madam!
Yakalayın!
Kaçın!
Yakalayın!
Prenses kaçın! Prenses kaç! Ah!
Hünkârım.
Madam! Madam! Farya nerede?
Bilmiyorum, kaçtı. Katiller de peşinden gitti. Ne olur ne olur kurtarın prensesi.
Ne tarafa gittiler?
Bu taraftan gittiler.
Demek buradasın. Benden kaçabileceğini mi sandın?
Ağam. Ağam neyin var ağam? Kalk ağam, neyin var? Ağam ne oldu? Ne oldu ağam? Ağam gel hele şöyle. Gel.
Hatun nerede?
Kim ağam?
Hatun nerede?
Şurada ağam.
Bre soysuz! Sultan Murat sonunda kendi ayağına geldi.
Şşş, korkmayın prenses. Benim Sinan Paşa. Çarşıda karşılaşmıştık, hatırladınız mı?
Babanın adamları peşimde.
Tamam, benimle gelin. Bir süre şurada saklanalım. Ben yaranızı saracak bir şey bulayım. Bu üç oldu prenses. Üçtür sizi öldürmeye çalışıyorlar. Neden saraydan çıktınız?
Üsküdar Sarayı'na gidiyorduk. Birden ortaya çıktılar. Sanki orada olacağımızı bilir gibi.
Hünkârım.
Fahri.
Sultan Murat.
Buradayım, yanındayım. İyi misin? Yaralı mısın?
İyiyim, iyiyim. Sinan Paşa sağ olsun çok yardım etti.
Çarşıda tesadüf ettik hünkârım. Başlarının belada olduğunu anlayınca korumak istedim.
Âlâ. Büyük iş başardın Sinan Paşa. Dile benden ne dilersen.
Takdirinizden gayrı lütuf istemem hünkârım.